Merhaba arkadaşlar, iki video bastı beni annem. on dakika sonra okula gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bakayım. on altı bin, on altı bin veriyor. Hayır değil. Ben de evime gideyim de. Bari. Şöyle. Hmm. Hepsi var benim. Şundan yok mu? Şundan yok. Ee, bu maçı. Buradaki para için. Tamam. Kapı açayım. Hı hı. Alabiliyor muyum? Hala mı? Ben bunu yapabilirim. Güzel kulesi. Dur. Ya bu. Sen yetmiş bir mi sağladın? Yok ki. Bir de iki bir güncelleme geldi. Söylememizdeki şey geldi. Çok ilginç. Bak şurada da satın alabiliyorum. Şu Robux'unu al. Şurada şöyle şey var. Her um, Robux gibi şeyler var. Bakayım. En sonuncu. Neyse. Ben buradan bir pet güncellemesi yapayım. Ama beş seviye oldu. Ben de üç, altı.
Şöyle. Nasıl yaptım yani? Böyle fazla olsa neyse. Gel. Evet. Hı. otuz yedi milyonum var arkadaşlar şu anda. Bunu yakında açabildim. Açtığımda da burada giydim. Onlardan da mutluluğunu yaşayacağım. Çok kasıyor nedense. Acaba niye? Bakalım markete yeni bir şey gelmiş mi? Aha, dört dakika sonra ben bunu atabildim mi? Yeah. Bir, bir bakayım. Böyle işine bakayım. Bir varmış bunda. Oo, dört normal şansı ikisi. Hmm, üç yüz otuz dokuz, yüz yirmi üç, yüz doksan. Normalde bu kişiden daha iyi değerli ama bende daha çok var. Ama bu, bu karakter yani mor yok bende. Keşke olsaydı. Keşke. Üstünden atlattı. Aa, daha bir çıkarmamış bakın. Evet, kalkışıyor. Çarpışan arabaya mı bindiniz siz diye. Ah, bir de beni bilen herkes yorum atarsa ona kalp falan atıyorum. Her zamanki şeyle. Benim yorum atmadığım falan kişi yoktur bendeki. Çünkü gördüğüm herkes atıyor. Ama shortslarımı yani kısa videolarımı izliyor. O yüzden fazla iyi olmuyor. Arkadaşlar mikrofonum kötü gelebilir. Ee, mikrofonum kötü. İki çocuk. Yani çocuğum ben biraz on yaşındayım. Ben boyumu şöyle göstereyim neyse. Bir üçüncü sebep ise benim biraz bozukluğum arkadaşlar. Oradan da kaynaklanıyor. Ama herhalde seçmeyi sevmiyor. Maskelerini. Hmm.
Bakın. kırk bir B mi? Ne? kırk E P kırk B. Dün dün dün. Şöyle şöyle. Arkadaşlar ben iki üç dakika sonra gidiyor okula. Yarın baba falan yok. Bak gitti. Ona burada bakayım. Bak benim bir şey aldım falan dedim. Bir şey yaptım bittik. Ne? Hazırım da iki dakika be.
Dakikaya çıkıyoruz.
Tamam abla.
Tamam, çantanı her şeyin.
Video çekiyordum tam da.
Tamam, her şeyin hazır mı?
Hazır.
Tamam,
Ben birkaç dakika okula gidiyorum da. Bu videonun adını da ablam bastı o da. En yüksek böyle iyi parfümüymüş. Keşke şöyle bir şey olsaydı. Bak şeyi gösteriyor. Aşkım şurada geçebilseydik be. Ha? Havada duruyor. Ha, durmuyor. Evet de bir video çektim, herkes geldi be. Havada koşan ben. Arkadaşlar bu annem de bir şey yapıyor. Video bitiyor. Bye.